200 bin dönüm arazimizden en az 30 bin dönümünde kalite artırımı için koruklarımız zebil olmaktadır. Bu koruklarımızdan elde ettiğimiz koruk suyu tüm yemeklerimizde, salatalarımızda koruk ekşisi olarak Ege'nin en güzel lezzetlerinden bir tanesidir. Bu koruk suyumuz nasıl yapılır? Öncelikle bundan başlayalım. Koruklarımız tarladan gelip temizce yıkandıktan sonra makinamızda ezme işlemini yapmaktayız. Muz ister koruk şerbeti olarak tüketilebilir, isterse biraz güneşte bekletip kış boyunca tüm yemeklerimizde, salatalarımızda, sarmalarımızda lezzeti lezzet katacak olan bir gıda maddesi olarak kullanılmaktadır. Bilmeyenlere duyurulur. Ege, Sarıgöl kazanç kaynağı. Yeni bir kazanç kaynağı için, yeni bir katma değer için lütfen koruklarımızı atmayalım, zebil etmeyelim. Tekrar değerlendirip gıda maddesi olarak tüm halkımıza sunalım. Koruk suyumuz ister koruk şerbeti olarak tüketilebilir.